Beden. Yetiştim mi ya? Ha?
Biraz bekledim, yalan söylemeyeceğim.
Motoru park ettim de kusura bakma. Hay, hay beden.
Haybedendeyiz.
Seviliyorsun kalpten. Aa, aa.
Buradasın ha.
Buradayız. Hayda bre.
Ne haber? Ama gerçekten ne haber diye sordum bu arada.
Standart. Aa, derin bir soru soruyorsun sen bana.
Normalde sorulmaz şey denir. Ne haber denir geçilir.
Değil mi? Aynı. Senden ne haber? İyi abi. Senden nasılsın?
Baba, kalpten ne haber? Kalpten ne haber?
Bunun cevabını verirsen program biter ama.
<laughs>
Söyleyeyim yani. Öyle. Biliyorsun. Biliyorsun. Biliyorsun.
Aa, parmağını da sokabilirsin içine.
Biliyorsun. Biliyorsun.
Geçen ne oldu?
Ne oldu ya?
Sokakta gidiyorum.
Oh.
Öyle dümdüz gidiyorum. Hiçbir atraksiyon yok.
Sokaklar hep bizim.
Sokaklarda biz.
Sensin.
Sürekli sokaktayız.
Evet.
Aa, bir tane kadın yanıma yaklaştı. Güzel de bir kadındı.
Deme.
Diri memeleri vardı.
Of.
Diri meme nedirdir bilir misin sen?
En iyi ben bilirim. En iyi ben bilirim.
Kıvamını gördüm. Yürüyüşünün e, vibrasyonundan kıvamının nasıl bir kıvam olduğunu gördüm memelerinin.
Titreşim.
Yanıma yaklaştı. Ne dedi biliyor musun?
Söyle.
Ateşin var mı dedi.
Hayda bre. Orada ne yaptın sen? He? Kendini kaybettin mi yoksa?
Çıkardım, direkt ağzına yüzüne sürdüm. Değil tabii de. Ee, hanımefendi ben sigara kullanmıyorum. Kullanmadığım dönemde denk geldiniz. Kusura bakmayın yok ama isterseniz şu bakkaldan bir tane çakmak alıp size verebilirim dedim.
Sen alırsın ama. Sen alırsın.
Alırım ben çakmak.
Alırsın. Seversin.
Severim ben çakmayı.
Sen yardım edersin. Sen yardım seversin.
İnsanlık öldü mü? Ha ha hayda bire haybeden.
Hay, hay beden. Yine buradayız beraber. İzleyicilerimiz neredesiniz? <laughs>
Ne günlerdi bir gün hatırlarım, unutmam hiç.
O gün mü? Hı? O gün mü? Değil mi? O gün.
Geçen ne oldu?
Deme.
Ha, anlatayım mı?
Hadi.
Okula gidiyorum. Ben biliyorsun hala okulu bitirmedim ve uzun yıllardır aynı bölüme devam ediyorum.
Ama iyi geliyor ama.
E bana iyi geliyor.
Sana iyi geliyor. Okula ediyorum devam.
Okula ediyorum bu arada.
Nerede benim bu? He?
Okula da ediyorum.
Yapma.
Okula da ediyorum.
Haydi bre.
Böyle sistemin içine edeyim.
Hmm. Diyorsun.
Derim ben.
Sen dersin.
Altı beyaz mı? Tamam, çok güzel.
Beyaz.
Okula gittim. Derse girdim. Birinci sınıf sosyoloji dersini hala veremedim ben.
Ama en iyi ders odur. O, o geçilmez, o geçilmez.
En güzel, en güzeli de odur. Çanakkale gibi geçilmiyor amına kodumun dersi.
<laughs>
Hoca bir şeyler anlatıyor. Ben de zaten hangover.
Sen yoksun sen orada. Sen aklın başka yerlerde.
Hangover. <laughs> Saçlar maçlar dağınık, yıpranmışım.
Saçlar başlar dağınık.
Bir girdim. Hoca dedi ki burası dedi Dingo'nun ağrı mı? Bilmiyorum hocam, öyle mi dedim. <laughs>
Hayda bre.
Bilmiyorum dedim ya, öyle mi dedim burası dedim. Dingo'nun ağrı mı dedim. Girdim mi içeri?
Hı hı.
Dedim Dingo'nun ağrı herhalde dedi. Öyle deyince.
Ben onu arıyorum deseydin. Ben onu arıyorum deseydin.
<laughs> Nerede bu Dingo dedim ya.
Hayat zaten bir dingonun ahırı değil mi?
<laughs>
He? Hayat ne ki zaten?
Ay ben öyle Dingo'nun ağrı ya.
He? Hayat dingonun ahırı. Özgürlük, hayat, yol, yolculuk.
Sen ne yaptın, motoru satacaktın?
Yok, satamam.
Satamaz mısın?
Satamam.
Yenisine geçecektin, ne oldu ya?
Bu iyi ya.
İyi mi bu?
Bu iyi. Bir de çok vermediler.
Motor bir yerden sonra arkadaşın, dostun, yanlış anlama sırdaşın olmuyor mu ya?
Tabii ki de öyle.
Sırdaşın oluyor, sırdaşın.
Sırdaşım. Hep ben konuşurum ona.
Ne dersin?
Motor, motor, evet.
Kulağına fısıldar mısın? Ne dersin? Dinlemek isterim.
Motorum, ne yapıyorsun derim. İyi misin? Ben iyi değilim derim çünkü. Biliyorsun, iyi değilim çünkü.
Çünkü iyi değilsin.
Çünkü iyi değilim.
Ne der motorun sana? Han han han.
Ne oldu? Ne oldu?
Ne der?
O da konuşur benimle.
Evet.
Onu ben duyuyorum sadece. İşte.
Bu arada Tesla'larda hakikaten konuşma özelliği geliyormuş.
Duydum.
Ee, öyle bir şey varmış.
Duydum.
Hakikaten e, konuşabiliyor musun yani?
Evet.
Ayar da yapabiliyor musun?
Ama tehlikeli. Tehlikeli. O insanın yaratıcılığını verebilir mi o? Ha? O insanın tonusunu, tonunu, tınısını, o kadındaki şeyi verebilir mi? Ha?
Veremez.
Veremez.
Ben bu arada motora da inanmıyorum.
Ne diyorsun?
Ben tek taşıta inanıyorum. At.
At mı?
Ben sadece ata binerim. Buraya gelirken de ata binmedim gerçi ama metrobüste geldim.
Ama gidersin arada.
Ben sadece taşıt olarak atta kaldım ya.
Evet. Sen o yüzden metrobüste kaldın. At olmadığı için. Çok.
Metrobüse bir gün atla bineceğim, herkes görecek. Herkes benim kim olduğumu iyi tanıyacak. Metrobüs demişken bu arada geçen bir kadınla tanıştım. Yok böyle bir şey.
Nasıl bir kadın?
on dokuz yaşında hazırlığa gidiyor. Ben de biliyorsun okulda sürtüyorum sürekli.
Bir sene mezuna kalmış ama o belli.
O kadar sormadım. Nasıl diri bacakları?
Ben anlarım. Ben anlarım.
Bacaklar nasıl diri? Bacaklar sütun, sütun, sütun.
Diri bacak.
Ah!
Hadi gel bana. Ne duruyorsun? Be canım. Aşkım. Hayatımın anlamı ne duruyorsun?
Öyle demedim tabii ben ona da.
Evet.
Bana sınıf sordu.
Ama ama bu sorunun altında ne yatıyor?
Ah bırak git sınıfı dedim be.
Ha? Sen anlamışsındır. Sen anlamışsındır.
Anladım tabii ki de. Ben e, sınıf sorarken full sadece memesinin çatalına baktığım için kız ilk önce bir afalladı.
Tabii, tabii. O utanır.
Bayağı memelerine baktıktan sonra pardon anlamadım dedim. Tekrar sordu işte sınıf nerede falan diye.
Gitmiyor.
Şöyle bir dön dedim ya etrafımda. Şöyle bir dön bakacağım dedim ya. Ne yapıyorsun ne anlamadım falan dedim.
Sanatsal.
Bacağının şurasında sağ şeyinde ejderha dövmesi vardı. Böyle bir etek giymiş, böyle şey yırtık kilotlu çorap, yani tam hepsi de görünmüyor.
Ne diyorsun ya? Yırtmaç.
Abiciğim önden ananı sikeyim ben ne yaptım bana dedim kadın dedim ya. Beni bitirdin kadın dedim ya.
Sen niye bana sordun ki bu soruyu deseydin? Ha?
Sınıfı falan sorma şu tuvalete gidelim işini bitireyim demek istedim orada ya.
Yaparsın.
Yaparım biliyorsun.
Yaparsın. Yaparsın. Gitsek mi ya? Hı?
Gidelim buradan ya.
Gitmek lazım artık.
Gidelim bırakalım bu işleri ya.
Ne bu ya? He?
Gidelim Olimpos'a gidelim amına koyayım.
Bodrum'a gidelim.
Bodrum, Bodrum, Bodrum bozdu, Olimpos'a gidelim.
Olimpos'a gidelim. Bozdu mu ya?
Olimpos Bodrum'dan bu arada.
Bilmiyorum ki. Uf, ama
Konya Akşehir'e mi gitsek ya? Oralar da güzel diyorlar.
Akşehir mi?
Akşehir'e.
Ne varmış ki orada?
Hiçbir şey yok. Ama o da bir.
Ama işte
Hiçbir şeyin olmaması da bir şeydir.
tabii ki de.
Susmak da bir cevaptır.
Her şey nerededir?
Nerededir?
Hiçliktedir.
Hiçlikte.
Hiçlik.
Bir de her şeyin başı da su.
Tabii.
Her şey sudan.
İçmek lazım.
E ben az içiyorum ya.
Yoksa nasıl? Yoksa nasıl yaşayacağız? Ha?
E, vücudumuzun da biliyorsun üçte ikisi su.
İhtiyacı yüzde yetmişi.
yüzde yetmiş beş, üçte ikisi yüzde yetmişe mi tekabül ediyor?
Tabii.
E yani o kadar da su biliyorsun.
Ama insanda ne kadar su var? Söyle bir daha, yüzde yetmiş. Ama
Ben söylediğim yalanlar kadar su içseydim şu an sağlıklı bir bireydim.
şu an sen nehir olmuştun, nehir.
Nehir olup akmıştım.
Akmıştın, akarsu.
Irmak olmuştum.
Irmak.
Irmak demişken geç, geçen bir hatunla tanıştım.
Plato. Ne diyorsun ya? Ben tanışamadım bir süredir o yüzden.
Yemekhanede. Ben hala bu yaşımda evet yemekhaneden yemek yiyorum.
Sırada mıydın?
Yemekhane sırasındaydım.
Sırada mıydın?
Önümde bir tane kız. Amına koyayım böyle dönem şeyi giyiyorlar ya şimdi cosplay falan.
Vintage.
Ananı sikeyim. Arkadan bir baktım. bin yedi yüz İngiltere'si karı.
Ne diyorsun ya?
Şöyle bir ensesine şöyle, ensesine şu omzunun şurasına iki tık tık yaptım.
Diana mı ya? Yaparsın.
Kulaklığı vardı şöyle yaptı falan. Bir şeyler yaptı böyle garip garip hareketler. Pardon falan yaptı. Dedim çok hoş üstündekiler dedim. Seni bir de çıplak görmek isterim dedim.
Ama yapar. Ama yapar. Ne yaptı orada kız?
Soldan bir yapıştırdı. Hiç beklemiyordum var.
Yaptı işte. Ama
O kadar tersime geldi. Gözlüğüm bir yana gitti. Fularım bir yana gitti. Gözlüğümün camını takmaya çalışırken bir de tekme çıkardı bana.
ama Öyle bir kız. Bunun tadı olmaz mı?
Öyle bir kız. Ya bir şey söyleyeyim mi?
Onun tadı yok mu? He?
Vahşi bir kısrak kısrak.
İşte, işte, işte.
Ağzım burnum kanadı hep.
Ama, ama, ama nasıl bir anı?
Bayağı kötü oldum. Çok başka bir.
Önemli olan nedir yaşamak?
Çocuklarıma anlatacağım bir an.
He? Önemli olan anı yapmak, anı yaşamak, anı yaşamak, anı yapmak. Hay, haybeden.
Haybedendeyiz ya. Bugün haybedendeyiz ya.
Hayda bre, hayda bre.
Kadınlar iyi ki var. Ben çok severim kadınları.
İyi ki var, iyi ki varlar, iyi ki varlar.
Cennet kadınlarımızın ayağının altında.
Kesinlikle. Geldik yine buraya. Konuşuyoruz kanka kanka. Hadi sen de gel, ara bizi.
Ha.
Ne duruyorsun be kanka?
Ara demişken bu arada telefonlarımızı alalım mı?
Ar, ar arasınlar, ar, oh.
Bizi dinleyen sevgili dinleyicilerimiz.
Haybedenler.
Haybedenler Kulübü'nü dinleyenler.
Hay, haybeden.
Hay hay. Hay. Gimi, gimi gimiye.
Haybeden.
Gimi gimiye. O zaman bir telefon alalım mı üstad?
Alalım. İşte yaşamak böyle.
Yaşamak.
Yolculuk.
Hepsi ekip işi. Yaşamak da, ölmek de bir ekip işi.
Ölmek de.
Var mı hatta biri? Alo.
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 Hey, ne diyorsun ya?
Ah, biraz daha telefonu yaklaştır ağzına.
Ne diyorsun ya?
Alo.
Alo. Merhaba.
Merhaba.
Ee, seks.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Seksiyiz.
Seksiyiz. Sen nasılsın?
Seksiyiz. Beraber seksiyiz.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Gecenin bu saatinde yine çok yalnızım.
Üst, üstünde ne var?
Ama hayır öyle deme. Sen çok hızlı girdin. Sen çok hızlı girdin.
Ben,
Üstünü anlatsana biraz bize.
benim size aslında bir sorum olacak.
Sor gelsin. Cevaplar bizde. Haydi bre. Hep beraberiz.
Eğer cevaplayacağımız bir şeyse
Yalnız değilsin. Söyle.
Çok çok zeki görünüyorsunuz.
haydi ne duruyorsun be?
Çok fazla kitap okuyorsunuz anladığım kadarıyla. Motorunuz falan var, dünyayı geziyorsunuz. Neden hala radyo programındasınız?
<laughs> Ne diyor?
Üç beş kuruş falan kazandığınız var mı oradan?
Ne anlatıyor ya?
Para alıyor musunuz?
Kadınsın ama soruların saçma.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İsminiz neydi?
İsmim Pelin.
Ben hemen bir şey diyebilir miyim?
Lütfen.
Pelin Hanım, ben kitaplardan değil, yollardan öğreniyorum. Ha? Ben bunu üç beş kuruş, kuruş için değil, ne için yapıyorum? Sizler için yapıyorum bu işi. Ha?
Benim orada değildir zannımca. O da or- orada değildir diye düşünüyorum.
O her yerdeler.
Pelin bir şey soracağım sana.
Hay haybeden.
Dinliyorum.
Pelin bir şey soracağım sana.
Dinliyorum.
Pelin bir şey soracak sana.
Evet.
Pelin bir şey soracağım sana.
Hı hı.
Pelin şu an dinle.
Neyse ya.
Ee, ne işle meşgulsün Pelin?
Ben öğretmenim.
Ah. Peki Pelin bir şey soracağım. Ne öğretiyorsun?
Çocuklara sosyal bilimler öğretiyorum.
Sosyal bilimler.
Sosyal bilimler.
Sosyal bilimi kim anlar?
Çok, kim anlar?
Biz anlarız.
Biz anlar.
Biz anlarız. Biz anlarız Pelin Hanım.
Peki Pelin kaç yaşındasın?
yirmi üç. Doğru mu?
yirmi beş yaşındayım.
Yaklaştım.
Peki Pelin içine ne giydin? Tanga, normal kilot.
Hmm.
Bunu sadece siz mi duyacaksınız?
Evet.
Evet evet.
<laughs>
Söylemesin daha gizemli olur.
Yok ya söylesin.
Söylesin ya.
Ne giyiyorsun?
Hiçbir şey giymiyorum.
Kapat, al, al, al. İyi. Tutamayız. Tutamayız, alın alttan. Tutamayız. Oh. İşte. Hay, hay be. İyi misin? Haydi bre. Yine geldi. Yine geldik.
Ee, Pelin hocam ne demiştim ben tam anlamadım.
Hala burada mısınız Pelin Hanım?
Pelin hocam soru neydi tam?
Hayatınızı ne zaman düzene sokacaksınız?
Ya sana ne sana mı kaldı?
Hayat düzen midir be?
Kapat amına kodumun karısını gördün mü?
He? Hayat düzen değil. Hayat meraktır. Haksız mıyım bre?
Çok güzel dedim üstad.
Hayda bre.
Hay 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 beden.
Hayat nedir ki dostum? Gel bana sarıl. Ne duruyorsun orada? Bodur bodur. Ah işte.
Ben Pelin'e hiçbir cevap vermek istemiyorum.
Hak etmiyor.
Çünkü Pelin de o kadınlardan.
Ne diyorsun?
Yargılayan ama sormayan.
İşte. Hayda bre. Hayda bre.
Beni değiştirmeye çalışan bütün kadınlara bu söyleyeceklerim.
Evet.
Beni olduğum kişi olarak sevdiniz. Niye değiştiriyorsunuz? Hı? Yarın değiştiğimde beni sevecek misiniz? Be amına kodumun karıları.
He.
Yok.
He. Biz böyleyiz.
Siz bence değiştirmeyi seviyorsunuz.
Evet.
Bizi değil.
Bizi biz olduğumuz gibi sevmiyorsan eğer, niye seviyorsun ki be birader? Hayda bre. Hayda bre.
Güzel, güzel, güzel. Üstad geçen annemi aradım.
Ah.
Anne dedim. Anne dedim.
Anne.
Mami, mami.
Mam.
Dedim beni niye yaptın?
İşte o varoluşsal soru. En büyük soru belki de.
Ne diyorsun oğlum? Dur bir dur. Dolması şey yapıyorum falan. Anne dedim bırak dolmayı falan.
Çok severim anneni bu arada. Çok tatlı kadındır.
Annem de seni sever kardeşim.
Evet.
Annem de seni sever biliyorsunuz zaten. Az ekmeğimizi yemedim.
Evet.
Dur dedi ya dolma mı olma dedim. Bırak dolmayı dedim ya. Bırak elinde işinde gül her şeyi bırak dedim. Bırak anneciğim dedim. Bu dedim soru çok mühim.
Hayat burada deseydin.
Hayat bu soruda gizli.
Sonra dedik işte o gün biz de beklemiyorduk falan. Hakikaten olayı bana bütün detaylarıyla anlattı.
Daha tatlıdır ama öyle.
Biraz canım sıkıldı.
Hmm.
Çünkü sonraki süreçleri de anlattı. O doğmaya yakın zamanı da anlattı. Doğduktan sonraki durumları falan da anlattı. Teyzeme falan vermeye çalışmışlar beni.
Zor mu olmuş?
Evet, teyzemin çocuğu olmuyormuş. Hani bu senin çocuğun olsun. Biz hani bir daha yaparız zaten, yapıyor falan. Çok tatsız şeylerden.
Evet.
Çok canım sıkıldı. Feci canım sıkıldı. Dedim anne benim bir süre arama, bir süre konuşmayalım dedim anneme.
Ama işte sen bu anılar sayesinde böyle bir biri oldun. He?
Yok bunu demese de olurdu be. Çok feci canım sıkıldı ama A, anlamaz olur muyum?
Sen anlamıyorsun ama.
Beni ben yapan anılar.
Haydi bre.
Ben bunu
Sen bir bireysin, unutma.
ben bunu dinleyince neyi fark ettim biliyor musun?
Neyi?
Natürel böyle jartiyer dövmesi oluyor ya. Kurdelalı böyle. Ananı avradını.
Ne diyorsun?
Yok böyle bir şey. Hoca yok böyle bir şey. Geçen bir gördüm. Karının bacakları nasıl biliyor musun? Böyle mini giymiş, mini mini. Böyle götten dökülen miniler var ya böyle etek gibi.
Ah.
Amına koyayım şu arka baldırına bu doğal ve kurda iki tane kurdele. Abi orada bırakacaktım kendimi ya. Çok uzaktaydı böyle koştum yetişmeye çalıştım. Hani bakacaktım bayağı sokakta. Ee, sonra polis polis sesi beni biraz ürküttü.
Yakalayamadın.
<laughs> Sesi beni biraz ürküttü.
Evet. Evet.
Yakalayamadım ya.
Yakalayamadın ha. Ben de geçen Bahri abiye gittim. Tanırsın Bahri abiyi. Ha?
Bahri abiyi bilmez olur muyum?
Bahri abi, haydi bre, haydi bre.
O adam yok o adam.
Konuştuk, konuştuk. O sordu, ben sordum. Dedi ki bana, sen inanıyor musun ya dedi programa. Yoksa program sana inanıyor mu diye sordu. Ben kaldım, ben kaldım. Dedim Bahri abi bana bir ekmek ver gideyim ben dedim.
İnanmaktır bu arada. Vermez.
Vermez. O cevabı almadan vermez.
Soruyu cevaplayana kadar vermez. Para almaz, sorunun cevabını ister.
Aynen öyle.
Öyle bir adamdır. Öyle bir adam.
Program her şey mi ya dedi. Ne bu her gün program dedi. Dedim bırakamam.
Bilemez.
Bizim izleyicilerimiz biz olmadan yalnız, eksik, haybeden siz, hay haybeden.
Eksik. Derbeder.
Of. Yok mu bir izleyicimiz ya, bir bağlantımız? Duyalım seslerini ya.
Ah, olmaz olur mu? Olmaz olur mu?
Ha?
Gupse bağla istersen bir tane.
Bağla Gupse.
Alo. Yok mu? Var mı? Alo.
Alo.
Ah, bizden bu.
Aa, bu bizden, sesinden anladım bizden.
Bu bizden. Haydi bre. Sen bizdensin, ben de sizden.
Sen benden, ben senden, hepimiz haybedenden.
Haybedenlendik mi?
Ah, haybedenlendik.
Haybedenlendik.
Haybeden sel.
Haybedenlerler.
Haybeden San Siro.
Sel.
Eh, merhaba.
Merhaba, nasılsın ya?
İyiyim. Sizin uz- çok iyiyim.
İyi misin?
Yani şöyle söyleyeyim. İyi olmak nedir ki?
Aa.
İyi olmak nedir ki? İyi olmak, iyi olmaksa iyi olmaktan öte değildir.
İyi olmak iyi olmaksa kötü olmak nedir o zaman ha?
Benim çok güzel söylediniz. Kötü olmak da nedir?
İşte.
Benim size ufak bir sualim var.
Tabii.
Lütfen.
Seni çok sevdim ben.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben de seni çok sevdim.
Eyvallah, eyvallah.
Bize sor.
Hiç. Şimdi şöyle bir şey var.
Aa.
O, evet.
Ee, şey soracağım size. Evet, yo yo.
Evet.
Ben sizi böyle izlemeyi daha çok seviyorum. Ee, yavaş yavaş acele etmek ne demektir?
Ben bir rahatsız oldum şu an. Yavaş yavaş acele etmek. Çok derin bir soru.
E şeyi soracağım. İntihar falan etmek istiyordun. Bizim programları izleyince vazgeçtin mi?
Eh, ben bu arada daha iki dakika önce intihar etmek istiyordum.
Sen öyle biri misin? Onlardan mısın sen?
Bizim program çaldı ve intihar etmekten vazgeçtin değil mi?
Evet, evet, evet.
Önemli değil ya. Önemli değil.
Hayatım sizin sayenizde kurtuldu.
Bizim programın öyle e, böyle Yeşilay gibi bir olay var. Birçok insanı kurtardık yani.
Olmaz mı ya? Olmaz mı?
Evet.
Binlerce, yüz binlerce.
Abartma ama.
Hep beraberiz.
Üşüye üşüye ısınacağız sizle beraber.
Çok,
Fazla bizi ciddiye almış bir arkadaş.
evet.
Fazla bizi ciddiye almış bir arkadaş.
Çok derin konuşuyor, çok sorulu konuşuyor.
Birader o kadar derin konuşma yanlış anlama kafası siktir olur gider. Biz bile o kadar şey yapmıyoruz. Biz iki kadın belki bir kanar diye.
Sen biraz, değil mi? Sen bir çık gez ya.
Ha, hadi ya.
He?
Hani evde duruyorsan sürekli hiç etkisi olmaz.
Evet.
Dışarıda böyle bir barda marda böyle e, feminizm, feminizm savunan kadınlara.
Ben on, onlarda hiç yokum. Ben evde kendi kendime, kitaplarımla.
Sen bir yollara çık, yürü,
Yollar?
Kitabı gerçekten okuyor musun yoksa?
gez.
Yo.
Ha tamam.
Böyle yanı başımda tutuyorum.
Hmm.
Aynen. Çünkü kitaplar beni okuyor.
Kapakları falan böyle eski, onlardan vintage kitap.
Hepsi vintage, hepsi
Vintage.
Tamam çok iyi.
vintage, hepsi vintage.
Doğru yapıyorsun. Doğru yapıyorsun.
Teşekkür ederim.
Doğru yap. Tek sıkıntı şey sosyalleşmede.
Sizden öğrendim. Evet. E siz sosyalleşiyor musunuz?
Bir çıksa dışarı. P- plak dinliyor musun?
E, evet, ikinci el.
Anlamazdın anlamazdın mı dinliyorsun
An
Anlamazdın anlamazdın.
yoksa?
anladığım zamanlarda anlamazdım.
Oo kafa siktir olmuş gitmiş bro.
Evet, evet.
Bir şeyler kullanıyor musun? Söyleme ismini.
E, sadece sizi izliyorum.
Ama yeteriz.
Evet, kullanıyorum. Ama sadece sizi izliyorum.
Ama yeteriz.
Kesinlikle bir şey kullanıyor.
Evet, evet.
Bilemedim.
Dostum biz bile o kadar kullanmıyoruz. Yanlış anlama. Benim tek bağımlı olduğum şey kadındır. Kadının iki bacağının arasındaki o şeydir.
Bana onu bir gün öğretirseniz çok mutlu olurum.
Benim de Bahri abi.
E, şimdi başka bir radyoyu arayıp ona intihar etmemek istediğimden bahsedeceğim.
Ee,
Hmm, sen öyleli bir takılıyorsun.
bu geziyor böyle radyo radyo
E tabi.
Evet, evet.
geziyor.
Evet, evet.
Ama çok takma.
Evet.
Hayatı yaşa.
Tamam.
Hani keyfine bak.
Ee, dostum sen istersen kapat. Hattı meşgul ediyorsun. Belki kadın madın arar.
Değil mi?
Durduk yere sen de şimdi trafiği şey yapmayalım.
Gerçekten.
Tamam tamam. Kapatacağım şimdi.
Ee, kapat kapat.
Oh.
Gerçekten bizi seven bir arkadaşımız. Ben çok sevdim.
Evet. Çok var onlardan. Biliyorum onları ben.
Kadın madın varsa arasın ya mümkünse.
Vallahi. Sıkıldık ya.
Ne yapalım? Gecelere mi akalım ya?
Motor bekliyor. Sıcak.
Aa, şimdi geceler kımıl kımıldır.
Motor, motor da bekliyor.
Biri, biri, biri daha mı var hatta?
Mekanlar da bekliyor. Ne diyorsun?
Biri daha mı var? Gupse kim bu ya?
Ne diyorsun? Bağla Gupse.
Gupse bağlı kaçacağız biz. Gecelere akacağız ya.
Bağla bağla. Hızlı ama.
Gece bizi bekliyor. Kadınlar bizi bekliyor.
Hızlı Gupse.
Alo?
Aa.
Bir dakika. Alo.
Alo?
Kim? A- a- Alo.
Gelmiyor mu sesim?
Ya, yanlış numara mı acaba?
Geliyor ya.
Nasıl yanlış ya?
E, kimsiniz?
Gizem ben.
Kimi aradınız?
Sizi
Biz kimiz?
Haybedenler Kulübü.
Hay, hay beden, hayda bre.
Ay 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 ay. Hey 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 hey.
Ay çok seviyorum sizi.
Ben de seni seviyorum be.
Gizem miydi?
Evet.
Sesin, sesin çok gizemli.
Gizem, sen biraz aynısını diyecektim.
Beni şüphelendirdi.
Hayda bre, bre.
Ay.
Neyden şüphelendiniz ya?
Kalbimdesin. Sesinden ya.
Aa niye? Ne oldu ki?
Ee, Gizem miydi?
Evet.
Ne yaparsın Gizem? Okuyor musun? Bizim okulda mısın ya? Anadolu'da mı okuyorsun?
Yo. Takılıyorum ben öyle ya.
Ne, ne falan?
Paralı falan. Paralı.
Ne paralı.
İşte öyle. Anladınız.
Nerede senin evin? Gece üçte hiç fark etmez dayı olan tabii değil mi?
Bir haberimiz olsun da.
Nerede senin evin? Biz gelelim ikimiz.
E, adres mi vereyim şimdi?
Semti ver, biz buluruz ya.
Sen özel numaranı ver. Sen semti ver. Işığını sürekli yak, yak kapa biz gelene kadar.
Tamam.
Evet.
Ha, tamam o zaman. Ama sesim gitgide kayıyor.
Ama dört saatte sürebilir.
Saat gece üç hiç fark etmez Gizem.
Evet.
Karanlıkta hiç anlamayız zaten.
Gerçekten mi?
Elime bir şey gelmediği müddetçe sıkıntı yok.
Ay çok iyi o zaman. Tamam çok iyi.
Kendine iyi bak Gizem.
Ben çok seviyorum sizi.
<laughs>
Gizem peki bir şey söyleyeceğim. Üstünde ne var?
Şu an?
Yok dün. <laughs>
Ha, demin
Hayda bre.
Ben bu...
sizi arayan işte üstümde şu an.
Efendim?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor ya?
Nasıl yani Gizem?
Nasıl bir paradoks bu ya? Ha?
Demin aradı ya sizi.
Her gün bir şeyler.
Oğlum ne kumpasa gelmeyelim. Neyse Gizem sen e, bacım sen.
Ne e?
Sen kapat Gizem ya.
Sen kapat biz geceler akacağız ya.
Niye ya? Ama ben sizi çok seviyorum.
Numaranı aldık biz senin. Şey yaparız.
İyi tamam.
Tamam.
Sen şey barı biliyor musun? Yeraltı barı.
Biliyorum.
Biz hep oradayız.
Oraya gelirsen e, Ben o telefonla bağlanan dersen bizim her zaman oturduğumuz bir köşe var.
Haybedenler olarak.
Biz orada olacağız.
Ay tamam, çok heyecanlıyım.
Beyaz gül tak.
Tamam, geleceğim.
Beyaz gül tak, e, etek giy, jartiyer giy.
Tamam. Evet ve dövme yaptır.
<laughs> Dövme yaptırmaya belki zaman olmayabilir ama varsa vaktin yaptır.
Ve dö yetişir yetişir. Yetişir.
Tamam tamam yapacağım.
Tamam.
Hadi görüşürüz güzel.
Yeter artık sesim.
Yaptır bir dövme. Ne duruyorsun be?
Oh.
Hayda bire. Haybeden.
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 Bırakalım bu işleri ya. Hepsini bırakalım.
Ya gidelim ya bir yerlere gidelim ya.
Karaya gidelim. Gidelim abi ya.
He.
Uzak diyarlara gidelim. Kendimizi bulalım.
Uzaklara.
Kendimizi arayalım abi.
Evet.
Var mı senin numaran? Beni bir arasana.
<laughs> Hayda bire.
<laughs> Şaka. O zaman Haybedenler'deydiniz.
Haybedenlerdeydiniz.
Haybedenler Kulübü an itibariyle
Bitti.
bitti. Dedik ve bitirdik.
Dedik ve bitirdi.
Amına korum.